on iki ayda kazılanıyor, biz ayda veriyoruz.
Ya çok küçük bir işleme gireceğiz sevgili arkadaşlar.
Dolayısıyla bizim temennimiz tabii ki enflasyonla mücadelede hükümetimizin yanınız, yanındayız ama e, bizim de kurlar açısından e, ihracatımızın sürdürülebilirliği açısından desteklenmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Evet, bir hareketlilik çünkü bekliyorduk.
Tabii ki bunlar sadece kurun hareketi değil, e, oradaki enflasyona etkisini biliyoruz, biz görmüyoruz değil.
Evet, bunu da kapattıktan sonra
Ancak başka yöntemlerle e, çok da örnek veriyoruz.
<clears throat>
Çin ihracatçısına yüzde yirmi beş gibi bir e, yüksek e, kurdan e, dövizini bozuyor.
evet, bunu da kapattık.
E, bu tarz eylemler tabii ki öte yandan biliyoruz Dünya Ticaret Örgütü'ne de ters ama şimdi Trump e, e, yönetimi e, bu e, kuraldan uygulayacak önümüzdeki dönemde.
Ee, şurada üç yüz piplik bir ticaret. Burada altı yüz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bir kontrol etmem lazım.
Dolayısıyla e, bunların da tartışılacağı bir dönem olacak.
Evet, altı yüz piplik bir ticaret öncesinde üç yüz piplik bir ticaret gerçekleşmiş.
Belki bir takım değişiklikler yapılması açısından da bizim açımızdan fırsat olur diye düşünüyorum. E, İlk hareket olarak tabii yüzde elli baz puan bizim beklenti, bekle, benim şahsi beklentimin üzerindeydi.
Şimdilik böyle. Ee, Ocak gibi canlı yayınlarımıza başlarız sevgili arkadaşlar.
Yüksek olması da bizim açımızdan olumlu diye düşünüyorum.
Ocak gibi canlı yayınlarımıza, yayınlarımıza başlarız. Rutin bir şekilde nasip olursa devam ederiz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Zaten önümüzdeki süreçte de.